Gençlik, polinomlardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polinomlarda bölmeyi görmüştük ama ne? Ax artı b şekli görmüştük. Şimdi ikinci dereceden bir sonraki dersimizde üç ve daha üstü olunca neler yapacağımızı göreceğiz. Hemen kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şurada son iki sorumuz kalmıştı. Şimdi evet, şurada kalmıştık. Px polinomu ne diyor? Px polinomu Nun x kare eksi dokuz ile bölümünden kalan buymuş. He. Şimdi ben burayı bölüyordum ya, sıfıra eşitlemiyor muydum? Şimdi bunu sıfıra eşitlediğimde x kare eşittir dokuz. Neyin karesi dokuzdur gençlik?
Üç.
Bir de bak kare olduğu için iki tane kökü var ha.
Eksi üç.
Ayık ol, ayık ol, tamam mı? Düşmeyeceğiz tuzağa. O zaman bir köküm üç, değil mi? Bir köküm de eksi üç. Yani eksi üç de yazdığımda burayı sıfır yapar. üç de yazdığımda burayı sıfır yapar. Bana kalanı mı verir? Bak şimdi bir kere yazacağım, bir daha yazmayacağım. Px eşittir x kare eksi dokuz qx, kalanı vermiş zaten ne? iki x artı dört. Şimdi tamam, bunu vermiş. Ben şimdi bir üç yazıyorum. üç yazarsam, üç yazarsam şu nanay olur mu? Gitti. üç yazarsam altı, on. P üç kaç oldu? on. Bak buldum. Bir de eksi üç yazıyorum. Çünkü eksi üç de bunu sıfır yapıyor. İki tane kök var. Bak ax artı b'de bir kök vardı. Bir tane değer buluyorduk. Burada iki tane değer bulacağız. Tamam mı arkadaşım? Şimdi eksi üç yazdım. P eksi üç. Eksi üç yazarsam burası yine nanay. Eksi altı artı dört daha son yıllarda eksi iki mi yaptı? Ee, ben P üçü on buldum. P eksi üçü eksi iki buldum. Şimdi bana ne soruyor? Sorduğuna bakayım. Diyor ki P dört x eksi yedi polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan. He, x eksi bire mi böleceğim? Bunu sıfır yapan değer kaç? Sıfırlıyordum. bir. O zaman bu kalanı veriyordu değil mi? Ama hangi polinomu bölüyordum? Buraya yazıyordum biri. Değil mi? dörtten yedi çıktı. Eksi üç. P eksi üç kaçtır diyor. Çünkü o kalana eşitti. P eksi üç kaçtır diyor. Biz kaç bulduk?
Eksi iki.
Yapıştırıp geçiyorsun şıktan. Zaten ya bunu sorar ya bunu sorar. Anlaşıldı mı? Yani verilenleri tek tek yazacağız. Burada yalnız kalan ikinci dereceden olduğu için iki tane kök olacak. Tamam? Ha, iki tane kök olmadığı durumlar da olacak. İlerleyen dersimizde biz onun da içinden geçeceğiz. Panik yok. No fear, don't panic. I am here. Tamam Ege? Tamam. Geldik şuraya. Px polinomu x kare eksi üç x eksi dört polinomundan kalan bu. Değil mi? Şimdi bak şimdi. Bunu sıfır yapan değere bakıyorum. İkinci dereceden olduğu için iki tane köküm olacak mı? Bir bakayım hemen. X kare eksi üç x eksi dört. Şimdi bu...
Dördü kullanabilir miyiz bunu?
He?
dörde bir filan değil. X.
Evet, şimdi üç terimli olunca çarpanlar ayırma konusunda şöyle yapıyoruz gençler. üç terim olunca ilk ve son teriminden yararlanıyorum. X, X. Bu da dörde bir. Çarpımları eksi dört olacak. Bir tanesini eksi vereceğim. Burası da toplamını veriyordu. Toplamı eksi üç olduğuna göre büyüğüne veriyorum. Gerçekten çarptım. Eksi dört topladım. Eksi üç. Demek ki sonra bunu sıfıra eşitlediğimde bir x eşittir dört çıkıyor. Sıfıra eşitlediğimde bunu x eşittir eksi bir çıkıyor. İşte bunlar benim köklerim. Anlaşıldı mı?
Evet.
He, yani o zaman bunu sıfır yapan değer bir eksi bir miymiş? Eksi bir yazdığımda burası gider mi?
Evet.
Px polinomu olduğu için burada da eksi bir yazacağım. P eksi bir kalana eşit. Kalan kaç? Bu değil mi? Burada da eksi bir yazacağım ama değil mi? Burada eksi bir yazdıysam burada da eksi bir yazacağım. Eksi üç eksi iki daha eksi beş.
Eksi beş.
Bunu verdik. Var mı problem? Ege bir de anlatayım mı burayı?
Yok.
Şimdi devam ediyorum. Bak ikincisine dikkat et. Eksi birden kurtuldum. Bir, bir şeyi de sıfır yapan değerde kaç? dört. dört yazdığımda da bu sıfır yapacak. O zaman buraya da dört yazacağım. P dört kalana eşit olacak. Kalanda da dört yazacağım. dört kere üç on iki. on ikiden iki çıktı. on.
On yıllarda on.
He, tamam, son yıllarda on yapar. Aferin. Buraya kadar problem yok değil mi gençlik? Şimdi bak verilenleri yazdım. Sadece bunları yazdım. Benden ne istiyor? Şimdi soruyu bitiriyorum artık. Soruda benden ne istiyor? Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan. Ege bunun Türkçe meali ne? Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan.
Yine oraya mesela dört yapmayacak mıyız?
Evet, burayı sıfır yapacağım değil mi? Kalanı bulmak için sıfırlıyordum. Bana kalanı vermiyor muydu? O zaman hangi polinom bölüyorum bunu? Bunda da dört yazmam lazım. O zaman P dördü soruyor değil mi kısaca? P dört kaçtır diyor. P dördü bul bana diyor. P dört kaçmış?
on bulduk.
Bak on bulduk. Onu hemen şıklardan yapıştırıp geçiyorsun. Başka bir esprisi yok. Tamam. Ha, şimdi bu hazırlık yaptım. Şimdi yavaş yavaş konularımız gelecek yani. İkinci dereceden olunca nasıl bulacağız? Devam. Şimdi gençlik. Şöyle biraz daha büyütelim. Px eşittir x küp artı ax kare artı üç x artı b polinomunun x kare eksi dört x artı üç ile bölümünden kalan buymuş. Uzun uzun yazayım mı bir kere mantığını kavrayın diye, yoksa kavradınız mı gençlik?
Kavradık gibi hocam ama.
Tamam, ben yine de yazayım, emin olalım. Bak şimdi bu Px polinomum, tamam mı? Neyi bölüyorum? Şuna bölüyorum. Bunu çarpanlarına ayırdım. üçe bir, ikisi de eksi olacak değil mi? Neden eksi olacak? Çünkü çarpımları artı üç, toplamları eksi dört. Bak çarpanlarını yazıyorum. X eksi üçe x eksi bir değil mi? Çarpı qx artı kalan mı? Kalan ne?
dört x artı altı. He, şimdi amacım neydi zaten? Burayı sıfırlamak değil mi? Bak x yerine bir üç yazıyorum. P üç. Burası gitti mi? Şurası gitti mi? Gitmedi mi? Çarpım durumunda sıfır oldu. sıfır. Ne oldu? üç yazdım. on iki.
on sekiz.
P üç on sekiz çıktı. Bak bir değerimi buldum. Şimdi başka sıfır yapan değer kaç?
Bir.
Bir de bir yazdım, bu da gitti. Çünkü kalan hep böyle buluyordum. Burada ikinci dereceden olduğu için iki kere aynı işlemi yapıyorum. bir yazdım. bir yazarsam on mu yaptı? P bir on. Tamam, olay bitti. Şimdi buradan neyi soruyor bana? A kaçtır diyor. Şurayı soruyor. O zaman bir yazdığımda kaça eşitleyeceğim? bir yazdığımda ona. üç yazdığımda on sekize. Bak burada A ve B var. İki tane bilinmeyen var. İki tane denklem çıkacak. Yok etme metoduyla A'yı bulacağım. Şimdi üç yazdım, on sekize eşitliyorum. üçün kübü
Yirmi yedi.
yirmi yedi artı üçün dokuz A değil mi? üçün karesi dokuz A artı üç kere üç dokuz artı B. Şimdi bunu düzenleyeyim. Tabii bu kaça eşit?
dört x artı altı.
Daha yazdık ya on sekize P üç.
Evet evet.
Tamam mı? Yazdık. Bir daha dört x yazdığında bir daha üç yazacaksın. Aynı şey çıkacak. Şimdi şurası kaç yaptı?
Otuz altı.
otuz altı. Karşıya atarsam o zaman burası şöyle yazayım.
On sekiz.
dokuz A değil mi? Artı B eşittir eksi on sekiz mi?
Evet.
Bu bir denklemim. Şimdi diğer denklemi yazıyorum. bir yazdığımda ona eşit diyorum. bir yazdım. bir artı A artı üç artı B eşittir on mu?
Evet hocam.
bir, üç daha zıplat karşıya. A artı B altı kaldı. A artı B eşittir altı kaldı. Bak iki bilinmeyen iki denklem. Neyi soruyor bana?
A.
A'yı soruyor. O zaman ben B'leri ne yapacağım? Yok edeceğim değil mi? Mortingen yapacağım. O zaman şimdi bakıyorum. Şurayı bir eksiyle çarpayım mı? Çünkü eksi A oldu, eksi B oldu, eksi altı oldu. Bunlar nanay. dokuz A değil mi? bir A çıktı, sekiz A mı? sekiz A eşittir eksi yirmi dört. Her tarafı sekize böldüm. A eşittir eksi üç. Hemen yapıştırıp geçiyoruz. Yani burada da olay şu. İki tane kök olduğu için iki kere yazıp sıfırlıyorum. Ondan sonra yerine yazıyorum. Bir önceki dersimizde ax artı b, yani bir köküm olduğu zaman bir kere yazıp çıkartıyordum. Ama burada iki kök olduğu için iki kere yazmak zorundayım. Tamam? Evet, devam edelim. Bak Px'i vermiş yine. X kare eksi üç x artı iki ile tam bölünebiliyorsa. Biz gördük tam bölünebiliyorsa neydi Özgür?
Kalan yok.
Kalan yok dedim. Kalan? Kalan sıfır.
Sıfır yani.
Kalan sıfır demek değil mi? Şimdi o zaman ben ne yapıyorum? Bunu bölmem için hemen x, x çarpanlarını ayırayım mı?
ikiye bir.
ikiye bir, ikisi de eksi. Çarpımları artı, toplamları eksi. O zaman bir köküm iki, Bir köküm bir mi?
Evet hocam.
Demek ki bir yazdığımda kalanı veriyor. Yani sıfırı. iki yazdığımda kalanı veriyor. Yani bitti. O zaman bir yazayım. P bir. bir yazarsam burası ne olur? bir artı artı A artı B eşittir kalana.
iki.
Kalan da tam bölünüyorsa sıfır. iki bir daha üç. Karşıya zıplattım. A artı B eşittir eksi üç. Bak bir denklemi buldum. İki tane olduğu için A B olduğu için iki bilinmeyenli denklem gelecek. Şimdi diğerine baktım. ikiye geldim. iki yazdığımda kaçı verecek bana?
Sıfır.
Çünkü tam bölünüyor değil mi? Tam bölünüyorsa kalan sıfır. Çünkü ben burayı sıfırlarsam bana kalanı veriyordu. iki yazdım hemen. ikinin kübü şuraya yazayım. sekiz artı burada sekiz değil mi?
Evet hocam.
Artı iki a artı b eşittir sıfır mı? Burası on altı. Zıplat karşıya.
Eksi on altı.
O zaman iki a artı b eşittir eksi on altı mı? Yine a'yı soruyor. O zaman b'leri nanay yapacağız. Şurayı ben bir eksiyle çarpayım. Burayı da eksiyle çarpayım. Burada eksiyle çarparsam artı olur. Şimdi olaya bak şimdi. B'ler nanay. iki a'dan bir a çıktı. Şuraya yazdım a. Eksi on altı artı üç daha.
Eksi on üç.
İşte a dediğim şey eksi on üç. Yapıştır geç. Başka bir esprisi yok. Tamam mı gençler?
Tamamdır hocam.
Hocam.
Bak <coughs> iki tane köküm oluyor. İkisini de tek tek yazıyorum, bitiriyorum. Şimdi hızla devam ediyoruz. Durmak yok. P X polinomu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam onlarda şık yoktu. Bunda neden şık var? Bunda korsan yöntemi de anlatacağım. Korsan yöntem daha kolay çünkü. Şimdi P X polinomunun x kare eksi x eksi iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kaçıncı derecedene bölüyorum?
İkinci.
İkinci. İkinci derecedene bölüyorsam kalan en fazla ax artı b'dir. Birinci dereceden olur değil mi?
Aynen.
Öyle değil mi kalan?
Evet.
Şimdi dikkat et, bunu çarpanlarına ayırayım. X, x. ikiye bir büyük olanını eksi koyuyorum çünkü toplamı eksi bir yapıyor. O zaman şuraya yazayım. Bir köküm x eşittir iki. Ters işareti sıfıra eşitlediğim için ters işaretini alıyorum. Eksi iki karşıya artı iki diye geçiyor. Bu da x artı bir eşittir sıfır ise artı bir karşıya eksi bir diye geçiyor. X eşittir eksi bir. Bak köklerimi buldum. Bunun Türkçe meali ne demek? iki yazdığında burayı sıfırladığı için kalanı vermeyecek mi?
Evet hocam.
Şimdi iki yazdığında kalanı verecek ama kalan da bu olduğu için iki yazdığında bir A B'li bir değer bulacağım değil mi? Bir de eksi bir yazacağım. Yine A B'li bir değer bulacağım. Çünkü o da kalana eşit. Ondan sonra yok ederek çözeceğim. Ama bu kadar uzatmaya gerek yok. Burada mecburen yapıyorduk. Çünkü bilmiyoruz. Kalanı sormuyor bize. Bak şimdi kalanı soruyor. Ben o zaman şöyle yapıyorum. P iki kalana mı eşit? P iki kalana eşit değil mi? P eksi bir de kalana mı eşit? Ee, şimdi P iki kaç? P iki buradan bulurum değil mi?
Evet.
P iki kaç? sekiz.
Artı on iki eksi sekiz artı iki mi?
on iki. Evet hocam.
Şimdi bunlar nanay değil mi? on dört. iki yazdığında on dördü verecek kalan. Hangisi oysa iki yazdığında on dördü vermek zorunda, öyle değil mi kalan? Çünkü P iki kalana eşitti. Kalan da neye eşit? on dörde eşit. O zaman hangisi ise onu vermek zorunda. iki yazdığında on dördü verir mi?
Hayır.
Vermez.
Verir mi?
Hayır. Vermez.
Verir mi?
Verir.
Verir.
Kalsın. Hemen işaretleme. iki yazdığımda on dördü verir mi?
Evet. Verir.
Verir. Bak gördün mü? Bir tane daha çıktı. iki yazdığımda on dördü vermez.
Vermez.
Sonra diğerine geldim. Eksi bir yazdığımda neyi vermek zorunda? Kalanı mı? Eksi bir yazalım buraya. Eksi bir artı üç karesi artı yaptı. Artı dört artı iki mi?
Evet.
Çünkü eksi bir yazdığımda. Burası iki, iki daha dört, dört daha sekiz. Eksi bir yazdığımda da neyi vermek zorunda kalan?
Sekiz.
Eksi bir yazdığımda sekizi ver. Eksi bir yazdığımda sekizi verir mi?
Hayır.
Eksi bir yazdığımda sekizi verir. Edirne'yi işaretleyip geçiyorsun. Yoksa şöyle yapacaksınız. P eksi bir kalana eşit diyeceksin. Kalan da ax artı b'dir diyeceksin. Bir denklem. P iki kalana eşit diyeceksin. P iki yazdığında bu da ax artı b. Kalan buydu. İki bilinmeyen iki denklem yok etmeyle falan filan uzayacaktı. Ama en kolayı bu. Sıfır yapan değerler kalanı veriyor. Hangisi ise kalanı buluyorsun, tık yapıştırıyorsun. Tamam?
Çok iyi hocam.
Korsan yöntem. Bak yine geldim. Şimdi onun güzelliği şurada. Daha önceki yıllarda böyle bir soruyu sordular. Şimdi Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan eksi altı, x eksi iki ile bölümünden kalan on. Ee, Px polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi neyi soruyor kısaca bana? Şunu soruyor değil mi? Gençlik.
Evet.
O zaman bunu sıfır yapan değer bana kalanı vermiyor muydu? Sıfır yapan değer nedir? Bir artı iki.
Bir de eksi iki.
O zaman bana P iki kalanı verir. Bir de P eksi iki kalanı verir değil mi?
Evet hocam.
Bunlar cevaptır. Çünkü kalan bu. Şimdi yukarıda kesin onunla ilgili bir şey verdi. Yoksa soru olmaz. Bak. Müneccim değilim ya. Sallamıyorum Özgür. Okuyalım bak. Px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan eksi altı. Bunun Türkçe meali ne? Sıfır yapan değer eksi iki gitti. P eksi iki kaça eşitmiş?
Eksi altıya.
Eksi altı.
Yani bir kalan neymiş?
Eksi altı.
Eksi altı. Eksi iki yazdım, eksi altı olacak. Kalan bu çünkü. Diğerine gelelim. X eksi iki ile bölümünden kalan on. O zaman bunu sıfır yapan değer iki gidiyor. Kalanı veriyor bana değil mi? Kalan da P iki mi oluyor?
Çünkü iki yazdım. P iki de kaç oluyor? on mu? E bunlar zaten kalana eşitti. Demek ki eksi iki yazdım. Eksi altıyı iki yazdım da onu verecek. iki yazdığımda onu verir mi?
Hayır.
iki yazdığımda onu verir.
Verir.
Kalsın. iki yazdığımda onu, iki yazdığımda onu, iki yazdığımda onu, iki tane kaldı.
Vermez. Vermez. Verir.
Şimdi eksi iki yazdığımda eksi altıyı verecek. Eksi iki yazdığımda eksi altıyı verdi mi?
Verdi.
Eksi iki yazdığımda eksi altıyı vermedi. Bak işte böyle. Bu şekilde bulacaksın. Hiç ax artı b kullanmana gerek yok. Tamam gençler. Bence oluyor ya. Ben bile yapıyorum. Ege oldu mu?
Çok iyi.
Ege indir maskeni, anlayamıyorum ya ne dediğini. Burada zaten az az kişiyiz. Dışarı çıktığım ne ters adamsın ha. iki üç kişiyken maske takıyorsun. Kalabalık ortamda takmıyorsun.
Hijyen önemli.
Hijyen önemli. Evet bak şimdi. Px polinomunun x küp eksi x ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi x küp ya. Bunun kalanı nedir? X kareli olabilir. Yani ax kare artı bx artı c. üç tane denklem çıkıyor. Ama biz şunu yazdık mı tek tek? Bunu gençlik. Bunu sıfıra eşitleyen değerleri bulduk mu? Bak şimdi. X parantezine aldım. İki terim varsa ilk iki kare farkı gelecek aklına. İki kare farkı yoksa kesinlikle ortak çarpandır. Çarpanları ayırma konusu. Ya da çarpanlarına ayrılmaz. İki kare farkı yok. Ortak çarpan. X parantezine aldım. Ne geldi Ege buradan? Sende. X parantezine aldım. X kare eksi bir mi?
Evet.
Şimdi iki terim var. Arada eksi var. İki kare farkı mı?
Evet.
Bak burası sıfır, sıfır olması için. Bir köküm sıfır. Bir köküm eksi bir. Bir köküm de artı bir. Çünkü buranın sıfır olması için x kare bir. X kare bir ise x ya eksi birdir ya artı bir.
Altı bir.
Var mı problem? Yok. Şimdi artık soru bitti gençler. Ondan sonra yukarıda zaten bununla ilgili bilgiler var. Yoksa soru olmaz. Bak Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan iki. Özgür, bunun Türkçe mealini bana söyler misin?
Hocam oraya bir yazacağız yine.
Tamam, ne Türkçe mealini söyle. Bir yazacağız değil. Ne demek yani bu?
Hocam x'ten kalan ikiymiş, biz onu söylüyor.
He. Tamam, ne diyeceğiz yani?
P bir eşittir iki.
P birden kalan iki.
Yani P bir eşittir.
iki.
Bitti. Bak bunu sıfır yapıyorsun, kalana eşit. Burada bir yazdığın için burada da bir yazıyorsun. O zaman P bir eşittir iki diyorsun. Çünkü kalana eşitti, kalan da iki. Evet Hamza, x ile bölümünden kalan dört. Ne diyor?
X
X ile bölümünden kalan.
P sıfır eşittir.
Çünkü bunu sıfır yapan değer sıfırdır. Öyle değil mi? O zaman P sıfır eşittir kalan. Kalanı da dört vermiş. Evet. Özgür. Ne diyor? Özgür'e sorduk ya. Umut ne diyor?
Hocam P eksi bir eşittir eksi dört.
Süper. Çünkü bu kalan neydi? Şurada artı bir sıfır yapan değer eksi bir. Gitti kalanı veriyor. Eksi bir yazdı. P eksi bir de eksi dörde eşitmiş.
Tamam, şimdi hangisi kalansa bunları sağlamak zorunda. Bunlar kalan değil miydi? Buradakilerden hangisi ise kalan bunları sağlamak zorunda. Çünkü ben kalanları buldum. Şimdi önce hangisinden başlayayım? Bence sıfırdan başlayayım. Sıfır verince dört.
En kolayı.
Sıfır verince bak bu altı olmuş gitti. Bu iki olmuş gitti. Başka bir, iki, üç tane kaldı. Şimdi bir var. bir verince ne olacak?
İki.
iki. bir verince üç, yedi gitti. bir verince o uçtu gitti. iki değil mi? altı, on. Bu da gitti. bir verince ne olacaktı? iki mi olacaktı? Sağlayalım. Şurası yedi, beş çıktı, iki. Bak zaten sağlıyor. Bakmaya gerek yok. Edirne yapıştır geç.
Aynen hocam.
Yani değeri bul, aşağıda ara şıklarda. Kalanı sorarsa böyle yap. En kolayı bu. Tamam. Klasik olursa da zaten yazacaksın. Ax kare artı bx artı c. Bir, bir yazacaksın, ikiye eşitleyeceksin, sıfır yazacaksın, dörde eşitleyeceksin, eksi bir yazacaksın, dörde eş, eksi dörde eşitleyeceksin. üç bilinmeyen üç denklem yok etme metoduyla bulacaksın. Oluyor değil mi gençler?
Oluyor hocam.
İki.
Haydi o zaman bu soru sizde bakalım neler yapacaksınız, neler. Bakayım öğrenmiş misiniz? Px polinomunun x kare artı x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyorum? Bunu sıfırlıyorum hemen değil mi? Amacıma bak, bölümünden kalan da hemen sıfırlıyorum. Sıfırlayınca bana kalanı verecek. Bunu sıfırlıyorum. Çarpanları ayır. Ne geldi? Baba Fingo. Ha? Ne geldi?
Oradan x x.
Değil mi? X X tamam Ege, X X ayarladım. Sonra
Diğeri de hocam Allah bilir ya.
Eksi bire bir.
Allah bilir değil mi? Ama biz bileceğiz. Yani sınava sen gireceksin bebiş. Annem, canımın içi.
Çok doğru.
Ne yapacaksın?
Hocam şimdi eksi
Allah bilir.
Dedim ki.
eksi versek artı geliyor. Eksi artı versek eksi geliyor.
Değil mi? Gelmiyor değil mi Hamza? He, demek ki bu çarpanlara ayrılmıyor. Başka yöntem bulacağım o zaman. Şimdi çarpanlara ayıramadığımız zaman da böyle bakmayacağız ölü balık gibi. Ne yapacağız? O zaman şöyle. Bizim amacımız burayı sıfır yapmak değil mi?
Evet.
Ben burayı sıfıra eşitliyorum. Tamam mı? Çünkü amacım burayı sıfır yapmak. Buna indirgenme yöntemi diyoruz. İndirgenme. Yani en büyük dereceyi bırakıyorum. Bunları karşıya atıyorum. Ne olur? X kareye, x kare neye eşit olur o zaman? Eksi x artı bir. Ben x kare gördüğüm yere eksi x artı bir yazarsam otomatikmen kareden birinci derecedene düşer mi bu? Bitti bak, indirgedim bunu. Çarpanları ayıramadığın zaman da yine sıfıra eşitleyeceksin. Bu sefer onun yerine yazacaksın. Çünkü ben böldüğüm zaman bak x kare artı x eksi bir. Şimdi burada qx var artı kalan var. Burada da px var. Bak aynı mantık. Hiç bunun dışına çıkmıyorum. Şimdi burayı baktım çarpanları ayırmadım ama ben bunun yerine eksi x artı bir yazarsam bu, bunu, bu, bunu götürecek, sıfır olacak. Gidecek px kalan eşit. Bak aynı mantık, tamam mı? Her zaman sayı yazdığımızda gelmez. Çarpanlara ayrılamadığı zaman da böyle yapacağız. Tamam? Anlaştık değil mi?
Evet.
Bir de anlatayım mı?
Maşallah.
Olur.
Ya, olur mu Ege?
Olur hocam ya.
Bak Egeciğim şimdi çarpanları ayrılmıyorsa en büyük derece hangisi?
Ufaktan böyle. X kare.
Tamam, bunu tutuyorsun, bunları karşıya atıyorsun sıfır eşitlediğin için. X kare eşittir eksi x artı bir. X kare gördüğün yere bunu yazıyorsun.
Anladım hocam.
Tamam, indirgenme yöntemi diyoruz. Bak ikinci dereceden birinci derecede iniyor.
Anladım hocam.
Şimdi geldim burada x kare gördüğüm yere onu yazıyorum. Bak x küp. X küp nedir? X kare. X kare ne, ne demekti? X kare ne yazacaktım?
Eksi x
Eksi x artı bir. Bu x kare. Çarpı x. Bak x küp bunu verdi. Kurtardım. Artı iki. X kare gördüğüm yere ne yazacaktım?
Eksi x artı bir.
Bak bunu da kurtardım. Burada x kare olmadığı için eksi x eksi dört dümdüz yazıyorum. Var mı problem?
Yok hocam.
Şimdi çarpıyorum. Eksi x kare geldi mi buradan?
Evet.
Evet.
Artı x geldi mi?
Geldi.
Artı buraya devam ediyorum. Eksi iki x geldi mi?
Geldi hocam.
Artı iki geldi mi?
Geldi.
Eksi x eksi dört. Düzenliyorum şimdi. Bak şimdi. Artı x eksi x'i ne yapacak? Götürecek. Burada eksi iki x mi var? Şurada. Burada da eksi dört. Artı iki daha eksi iki mi?
Eksi iki.
Bak şimdi şurada x kare gördüm değil mi? X kare gördüğüm yere ne yazacaktım?
Eksi x artı bir.
Eksi x artı bir yazacaktım. Önünde bir de eksi var. Eksi ile çarptığımda x eksi bir. Bak çarptım x eksi bir. Bitti artık x kare kalmadı. Tarih oldu. Ne yaptım? İndirgedim. Kareden aldım, x indirgedim. Düzenliyorum. X'ten iki x çıktı. Eksi x. Eksi bir, eksi iki daha eksi üç. Al sana kalan budur. Şimdi neye böldüm ben? Kareliye böldüm. İkinci derecede ne bölersem ne düşüyor? En fazla birinci dereceden kalır değil mi kalan? Al sana birinci dereceden. Her zaman sayı kalmaz, tamam?
Evet hocam.
Buna da çarpanları ayıramayınca gençler indirgenme yapacağız. Yani en büyük terimi alacağız, karşıya atacağız, onun yerine onu yazacağız, tamam?
Tamamdır hocam.
Evet, devam ediyoruz. Evet, madem öğrendik o zaman gençlik bu soruyu beraberce parçalayalım değil mi? İçinden geçelim. Şu an ne polinom kasıyoruz değil mi? He?
Fena hem de.
Fena. Şimdi vermiş bize bak x küp eksi x artı bir. Ben önce bunu çarpanlarına ayırmaya çalışıyorum. Bakıyorum ı-ı, yemedi değil mi? Ee, yemedi. Olmadı, ayrılmıyor. Ne yapacağım sonra?
İndirgenme.
İndirgenme yapacağım. İndirgenme dediğimde en büyük derece ne? X küp mü?
X küp.
Bunları karşıya atayım. Yani x küp gördüğüm yere karşıya attım. X eksi bir. Bunu yazacağım. Gerçekten x küp gördüğüm yere bak. Gerçi bunun yerine x eksi bir yazarsam eksi x artı x eksi bir artı bir gider sıfıra eşit olur. Tamam. Var mı sıkıntı? Bak sayı olduğunda sayıyı eşitliyordum. Bu sefer x olduğunda x'e eşitleyeceğim. Şimdi x küp gördüğüm yere x eksi bir yazacağım. Burası x küp yani x eksi bir çarpı x mi?
Evet.
Bak buradan kurtuldum. Geldim burası eksi dört. X küp gördüğüm yere x eksi bir mi yazacağım?
Bundan da kurtuldum. Buralarda x küp olmadığı için artı üç x kare eksi beş x artı ikiyi yazıyorum. Çünkü x küp yok orada, daha düşük. Şimdi düzenliyorum. Artık bundan sonra amelece işlem yapacağız gençler. Çarpma çarptım.
X kare
Eksi x eksi dört x artı dört artı üç x kare.
artı dört eksi üç.
beş x nerede? Cebine mi koydun? beş x artı iki. Şimdi düzenliyoruz bunu. Düzenlediğim zaman en büyük derece kaç? X kare değil mi? X kare. Bak bir x kare, üç x kare daha dört x kare oldu.
dört x kare
X karelerden kurtuldum. Sonra x'lere bakıyorum. Şurada eksi beş x var. Burada eksi dört x var.
dokuz.
Eksi dokuz x. Bir eksi x de burada var.
eksi on x
Eksi on x. Şimdi sıra sayılarda. Burada bir dört geldi. Burada bir iki var.
altı.
Artı altı. Kaça böldüm? X küpe böldüm. Kalan x kare gerçekten ondan küçük. Gördüğün gibi kalabilir. Bunu şıklarda bulup tepesine biliyorsun. Yani çarpanları ayıramadığımız zaman da indirgenme yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimize daha yüksek dereceli terimleri, mesela x üzeri üçü, x üzeri sekizi, x üzeri dokuz gibi terimleri böleceğiz. Yorum atıp abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyoruz. Diyoruz ki havalar nasıl olursa olsun sizin havanız
Güzel olsun.